Nasılsınız, iyi misiniz? Nasılsınız, iyi misiniz hocam? Burası konuşma, dil konuşma terapisi. Nasıl?
Çocuk vakalarımız bulunuyor. Özellikle bu geçen gün TBMM'de kabul edilen yasayla birlikte otizm 2000'lerin başında binde birken şu anda 33'te 1 diye bir sıklığı var maalesef.
Evet. Evet, maalesef.
Özellikle bu birimin biraz ehemmiyeti orada daha fazla ön plana gelmeye başladı.
Kıymetli Ağrılı hemşehrilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün malumunuz Karaköse Ek binamızda ÇÖZGEM birimimizin açılışını yapacağız. ÇÖZGEM'in önemi nedir? ÇÖZGEM malumunuz özellikle zihinsel engelli gençlerimizin, çocuklarımızın burada daha iyi terapi edilebilmesi ve daha iyi koşullarda ve farklı branşlarda, farklı alanlarda rehabilite edilmesi açısından çok önem arz ediyor. Özellikle bu bakanlıklarımızın yürütmüş olduğu otizm eylem planı çerçevesinde İl Sağlık Müdürlüğümüzün yapması gereken görevlerden bir tanesiydi. Ve bunu çok kısa sürede İl Sağlık Müdürlüğümüz başardılar. Şu an bildiğim kadarıyla Türkiye'de 14. ÇÖZGEM birimi açılan illerden bir tanesi. Bu konuda İl Sağlık Müdürümüz başta olmak üzere emeği geçen tüm sağlık personelimize çok teşekkür ediyoruz.
Çok disiplinli Çocuk ve Ergen Ruh Sağlığı Merkezimiz, yani kısaltılmış adıyla ÇÖZGEM, ilimizde bir ilk olmanın ötesinde Türkiye'de bu merkezin bulunduğu 14. il olma özelliğini de taşımaktadır. Özellikle 0-6 yaş arası otizm spektrum bozukluklarında özel gereksinimi olan pediatrik vakalarda standart tanılama, düzenli takip ve çok disiplinli tedavilerin tek çatı altında toplandığı bir merkez olma özelliği taşımaktadır. Merkezimizin bünyesinde çocuk ve ergen psikiyatristi, çocuk psikoloğu, çocuk gelişim uzmanı, sosyal hizmet uzmanı, ergoterapist ve dil ve konuşma terapisti yer almaktadır.
Merhaba, ben Doktor Emre Özgen. ÇÖZGEM, Karaköse Ek Hizmet binamızda 28 Kasım 2025 tarihi itibariyle hizmete açılmıştır. Danışanlarımızın çocuk ve ergen psikiyatristinden MRS ve 182 üzerinden başvurarak randevu alması gerekmektedir. İlimize hayırlı olmasını diliyorum.
Ben uzman doktor Hüseyin Aktaş, çocuk ve ergen ruh sağlığı uzmanı olarak Ağrı Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çalışmaktayım. ÇÖZGEM birimi sorumlu hekimiyim. ÇÖZGEM, otizm ve diğer zihinsel özel gereksinimi olan çocukların psikososyal gelişim sürecinde rolü olan meslek mensuplarının bir arada çalıştığı özel bir merkezdir. Ben çocuk psikiyatrisi uzmanı olarak tüm danışanlarımın yanında olduğumu belirtmek isterim. Eğer çocuğumuzda bir konuşma gecikmesi durumu varsa ya da ismine seslendiğimizde çocuğumuz dönüp bakmıyorsa, evde yalnızken diğer çocuklarla oynamadığı esnada ritmik ya da tekrarlayan dediğimiz hareketleri yapıyorsa merkezimize başvurabilirsiniz.